Merhabalar, insan gerçekten ama gerçekten bazen şu garipten ne istediniz diye isyan etmiyor değil. Diyarbakır'da halk arasında Ramazan Hoca diye bilinen Ramazan Pişkin'in 8 aydan bu yana yaşadığı İstanbul Fatih'te kendisine ait çay ocağında cansız bedeni bulundu ve Pişkin'in eczacı komşusunun ihbarı üzerine olay yerine gelen güvenlik güçleri soruşturma başlattı. Fatih Cerrahpaşa, Koca Mustafa Paşa Caddesi üzerinde bulunan çay ocağı içerisinde yapılan incelemede Ramazan Pişkin'in bıçakla öldürüldüğü kaydedildi. Cinayetin aydınlatılması amacıyla çevrede bulunan kamera kayıtları inceleme altına alındı. Konuya ilişkin İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı da olayla ilgili soruşturma başlattı. Öte yandan İHA'ya konuşan Halil İbrahim Galya isimli vatandaş dün akşam saat 8'de 3 arkadaşıyla gelip Ramazan Pişkin ile sohbet ettiklerini ve kendisini tedirgin gördüklerini söyledi. Galya, biz geldiğimizde ışıklar kapalıydı. İçeride oturup bir süre muhabbet ettik. 3 arkadaşım ile kendisinden tespih aldık. Ondan sonra çıktık. Kendisinde biraz tedirginlik vardı. Biz onu hissettik. Çünkü ışıkları kapalıydı. Mekanı cennet olsun. Hatta bizden sonra arkadaşım telefon ile aradı. Bize öldürülmüş dendi. Bizden sonra dün akşam Sirkeci'de yemek yemiş. Videolarında da dediği gibi sürekli tehdit edildiğini söylüyordu. Kendisine neden Diyarbakır'dan buraya taşındığını sordum. Bana orada anlattıklarımı burada da anlatmaya çalışacağım dedi diye konuşuyor Halil İbrahim Galya isimli vatandaş. Allah katında da Allah yanlarına bırakmasın diyorum ve burada noktalıyorum. Bizlere destek olmak için ve yeni gelişmelerden haberdar olmak adına beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.